Yengem, incecik çıkmışsın, üşüteceksin.
Gülüm öyle geleceğim zaten.
Ya ne işin var senin ahırda? Bu senin işin mi?
Şunu yapayım yoksa abine saracağım.
Tamam, ver bana bunu. Gel otur şöyle, hadi. Üzme artık canını. Yeter.
Çok yoruldum, sıkıldım, bıktım.
Yenge abim kumar oynamaz. Bu işin içinde başka bir iş var değil mi?
Büyük hanım abinin tahsilata yollamış. Giderken yanına iki tane adam al da yolda hırlısı var, hırsızı var, eşkıyası var, dikkatli ol demiş.
Ee?
E'si abin tek başına gitmiş, aklı kıt. Gitmiş yüz bin lirayı almış. Bir de üzerine içmiş. Dönerken de çökmüşler boğazına almışlar parayı.
Yenge kim çalmış peki?
Bilmiyor, görmemiş, yüzleri kapalıymış. Büyük hanıma da gelip söyleyemeyecek. E gerisin geri dönmüş, Hatip'e gitmiş. Hatip'ten yüz bin lira borç almış.
Ne? Bir de Hatip Ağa'ya mı borçlanmış?
He, senet yapmış Hatip buna. Ya orada burada uyuyordu ya, gecelere gidip Hatip'in teyzeni temizliyormuş. Gece cigercide çalışıyormuş. Hele hele seksen dört bine kadar indirmiş borcu.
Ne?
Gülten kurban olayım. Az sessiz ol, duyan olacak.
Yenge çok büyük para bu. seksen dört bin. Ne demek?
Ben de çocuk var diye seviniyorum abin düzeldi diye. Bizim olmasa var ya, hiç umurumda değil. Alacağım kapının önüne atacağım. Ama yukarıda Allah var şimdi. Gaffur üzüme çok güzel baba oldu. Üzüm de Gaffur'u çok sevdi. Üzüm olmasa bir dakika dayanmam. Bir dakika dayanmam. Yürüsün gitsin. Ama üzüme kıyamıyorum.
Sen sıkma canını. Yenge bak sana ne diyeceğim. Hani büyük hanım bana bir tarla verdiydi ya. Onu satalım, kapatalım borcumuzu.
Abinin salaklığı yüzünden tarlandan mı olacaksın?
Ya borç hepimizin borcu yengem. Satalım kapatalım işte. Yeter ki sen üzülme.
Hiç duymamış olayım, hiç. Hiç. Sen böyle ilk dara düştüğünde toprağı elden çıkaracaksan işimiz var seninle.
Ama yenge nasıl olacak başka?
Gülten yemin iç. Ne abin için, ne kocan için. Kimse için o tapudan vazgeçmeyeceksin, he mi?
Yengem ne olursun.
Yemin iç diyorum sana. Dünyanın bin bir türlü hali var. O toprak senin güvencen olacak. O toprak elinde kalacak.
Yenge sizden kıymetli değil.
Kıymetli. Benden de kıymetli, abinden de kıymetli. Bir tek evladın için. Başka kimse için o toprağı elden çıkarmayacaksın. Bak benim canım zaten burnumda. Küserim seninle. Nişanını da yapmam, düğününü de yapmam. Bana yemin iç.
Peki. Yemin içerim.
Sen merak etme. Ben o borcu ödeyeceğim. Yemeyeceğim, içmeyeceğim, ödeyeceğim. Benim borcum borç. Merak etme sen. Abine de sakın gidip öyle toprağı elden çıkarayım deme. Duymasın. Tamam mı?
Yengem.
Sen bizi merak etme. Sen evleneceksin, kocan olacak, bebelerin olacak. Sen kendi ailene bak. Uyu Gaffur uyu. Dünya benim başıma yıkılmış. Sen uyu.